Herkese merhaba. Bugün sizlere Fiat markasının yeni Ulysse modelini tanıtacağım. Genç ailelerin ve yolcu taşımacılığındaki seyahat ihtiyaçlarını en üst seviyede karşılamak üzere tasarlanan Ulysse, yüksek konforu, ferah iç mekanı, şehir içinde avantaj sağlayan yüksek manevra kabiliyeti ve şık tasarımıyla karşımıza çıktı. Yeni Ulysse, 8 ileri tam otomatik şanzıman ile eşleştirilen verimli 2.0 Multijet 3 motor ile sunuluyor. 177 beygirlik dizel motor 400 Nm tork üretirken WLTP normlarına göre birleşik 6.8 ile 7.8 litre aralığında yakıt tüketimi sunuyor. Yeni Ulysse 8+1 seyahat edebilme imkanı ve 3+3+3 oturma düzeni ile ev konforunda seyahati geniş bir yaşam alanıyla sunuyor. Sürücü alanında 6 yöne ayarlanabilen manuel bel destekli sürücü koltuğu ve banket tipi ikili yolcu koltuğu sunan Ulysse, ikinci ve üçüncü koltuk sırasında ise tekli ve ikili katlanabilen ve sökülebilen kumaş yolcu koltuklarıyla kabin içerisinde rahatlığı da garantiliyor. Ulysse ayrıca yolculuğun konforunu bağımsız ayarlanabilen yolcu bölümü klimasıyla destekliyor. 980 litrelik bagaj hacmi geniş iç hacmini konforla birleştirirken yüke bağlı değişken amortisörlü bağımsız arka süspansiyonuyla sürüş konforunu da maksimum seviyeye çıkartıyor. Aracın standart özelliklerine baktığımızda yeni Ulysse'de 17 inç elmas kesim alaşımlı jantlar, ekstra karartılmış arka camlar, elektrikli katlanan yan aynalar, LED gündüz farları, sağ kayar kapı, anahtarsız giriş ve çalıştırma, hız sabitleme ve sınırlandırma, kendiliğinden kararan iç dikiz aynası, yağmur ve far sensörleri, önde çift bölgeli otomatik klima ve arkada yolcular için ayrıca ayarlanabilen bağımsız klima standart olarak sunuluyor. Ulysse'de ayrıca panoramik paket ile kabin içerisine ferahlık veren panoramik cam tavan ile görüşü kolaylaştıran xenon ön farlar opsiyonel olarak alınabilirken, konfor paket ile bunlara ek olarak elektrikli sağ-sol kayar kapılar opsiyonel olarak tercih edilebiliyor. Yeni Ulysse'nin kabin içerisinde ise 7 inçlik dokunmatik ekranlı multimedya sistemi, Apple CarPlay, Android Auto ve geri görüş kamerası da modelin standart teknolojileri arasındaki yerini alıyor.
Aracın güvenlik donanımlarına baktığımızda Ulysse'de sürücü ve ön yolcu, ön yan hava yastıkları standart olarak sunuluyor. İkinci ve üçüncü sıra perde hava yastıkları öndeki kadar arka tarafta seyahat edenlerin de güvenliğini ön planda tutuyor. Ayrıca virajda fren desteği ve ani fren desteği, anti patinaj sistemi, devrilmeyi önleyici sistem, elektronik fren gücü dağıtım sistemi, yokuş kalkış destek sistemi, ABS, ESP ve sürücü yorgunluk asistanı da yine modelin standart güvenlik donanımları içerisinde yer alıyor. Yeni Fiat Ulysse Launch 8+1 modeli lansmana özel 798.900 TL'lik fiyatıyla satın alınabiliyor. Lansman döneminde geçerli olacak 300.000 TL 24 ay vadeli ve %1.99 faizli kredi kampanyası da tercih edilebiliyor. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.